Merhaba çocuklar. Hoş geldiniz. Evet, ben de hoş buldum. Evet, bugün hayvan dostlarımızla da kimle tanışacağız? Ördek. Ördek, ördekgiller familyasından olan, kazdan küçük, kısa boyunlu, yassı gagalı, ayakları perdeli, kısa bacaklı ve suyu çok seven bir kuş türüdür. Ördeklerin yabani ve evcil olanları da vardır. Evcil olanlar yavruyken satın alındıklarında anneleri olmadığı için insanlarla çok iyi ilişkiler kurabilirler. Ördekler yeşilliği çok severler. Mısır, buğday, suda ve karada yakaladıkları küçük böceklerle beslenirler. Ördekler geniş gagaları ve perdeli ayaklarıyla paytak paytak yürüyüşleriyle çok sevimli hayvanlardandır. En süslü ve en şirin canlılardan biridir diyebilirim. Suyu çok severler. Perdeli ayakları sayesinde çok iyi yüzebilirler. Ördeklerin erkeği dişilerden daha süslüdür. Erkek ördeklerin tüyleri daha parlak ve renklidir. Ördekler hem tatlı hem de tuzlu suda yaşayabiliyorlar ve yumurtlayarak çoğalıyorlar ördekler. Bebekleri doğduklarında hemen o anda yüzebilirler. Ördekler sonbaharda uzak ve sıcak bölgelere göç ederek yer değiştirirler. Ortalama 1 kilo ağırlığında ve 60 santim uzunluğunda olup 15 seneye kadar ömürleri vardır. Ayrıca da yetişkin dişi ve erkeklerde de bütün vücut ve baş kısmı daha açık olmak üzere pas sarısı rengindedirler. Erkeğin boyun bölümünde dişide olmayan siyah ince bir halka vardır. Dişi ve erkek bu halkalardan dolayı ayırt edilebilirler. Kuyruk, kuyruk üstü ve kanat altı tüylerle örtülüdür. O tüyleri beyazdır. Gaga ve ayaklarda siyah, gözleri de koyu kahverengidir. Yuvalarına 8 ila 13 yumurta bırakırlar. Boyları 65 santim civarındadır. Yiyecekleri bitkisel ve hayvansaldır. Boz ördekler ördeklerdir. Diğer türün ismidir boz ördekler. 8 ila 12 yumurta bunlar bırakırlar. Boyları 50-51 santimdir.
Ördekler su kuşudur. Dört parmakları vardır. Bir kısa ve arkada da bir tanesi yer alır. Üçü daha uzundur ve perdelerle birleşmiş şeklindedir. Perdeleri arasında damarlar kolaylıkla görülebilir ve perde yarı şeffaftır. Tırnakları çok keskindir ve uzundur. Bacakları kısadır. Bacakları ve ayakları portakal rengidir. Sallana sallana yürürler. Tek ayak üzerinde dinlenip uyuyabilirler. Kafası küçük, sevimli ve çok esnektir. Kulakları kafasının iki yanındadır ve kulak kepçesi yoktur. Ve sadece deliklerden oluşur ve çok ama çok iyi işitirler. Evet, benim de bugün ördekler hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki hayvan dostumuzda buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın diyorum. İyi günler diliyorum.